Herkese merhaba. En sonunda Türkiye planlarımız kesinleşti. Ve şimdi size hangi tarihte, saat kaçta, neredeyiz onlardan bahsedeceğiz. İlk olarak nereye gidiyoruz?
İlk durağımız İzmir.
İzmir. Nerede İzmir'de?
Alsancak'ta sahilde buluşacağız. Tam yerini sanıyorum daha sonra bildireceğiz, değil mi? Saat açısından ne düşünüyoruz?
Evet. Evet. 13 Haziran'da Cumartesi günü İzmir Alsancak'ta sahilde buluşuyoruz. Size tam hangi noktada buluşacağımızı tekrar söyleyeceğiz. Sabah 11'de ilk önce spor yapıyoruz hep beraber. Spordan sonra ne yapıyoruz?
Spordan sonra kalmak isteyenlerle işte kahve, çay, muhabbet, sohbet ve güzel bir söyleşi yapmayı düşünüyoruz. Hem sizin hakkınızda bilgi almak, yardımcı olmak, hem sizi kendi hakkınızda merak ettiklerinizle bilgilendirmek, İzmir'in hikayesini dinlemek için, değil mi?
Aynen, aynen. Evet, çay kahve molasını verdikten sonra da hemen aynı akşam biz İstanbul'a döneceğiz. Ve ertesi gün 14 Haziran Pazar günü de bu sefer saat 12'de İstanbul'da buluşuyoruz. İstanbul'da neredeyiz?
Caddebostan sahil.
Aynen, Caddebostan sahilde buluşuyoruz. Aynı şekilde önce egzersiz yapıyoruz, arkasından yakınlardaki bir çay kahve artık bir yer bulup orada hep beraber söyleşi yapacağız. Bir de bir size sürprizimiz var. Söylemek ister misin?
Bunu sen söyle, benim de bir sürprizim var çünkü. Sen bile bilmiyorsun daha bu arada.
Tamam. Peki. Bizimle İzmir'de ve İstanbul'da egzersize katılan ve bu egzersizi tamamlayan herkese genç ve fit bilekliklerinden armağan edeceğiz. Size ufak bir hediye. Senin sürprizin nedir?
Güzel. Benim sürprizim de bizim zamanımızın büyük bir kısmı da Çorlu'da geçecek arkadaşlar. Eğer Çorlu'daysanız veya Çorlu'nun yakınındaysanız orada bizimle bizim düzenleyeceğimiz fonksiyonlara, işte koşu olsun, sohbet olsun, spor olsun, katılmanızı da isteriz. Her zaman bekleriz. Bunu da zaten sitemizden ve sosyal medya kanallarımızdan duyuracağız.
Evet. Bilmeyenlere tekrar hatırlatalım. Biz Eskişehir'de doğduk ama zamanımızın çoğu çocukken özellikle Çorlu'da geçti. Üniversiteye kadar Çorlu'daydık. O yüzden Çorlu'da da güzel bir böyle hatıra olacak.
Çorlu güzeldir. Gelin.
Aynen. Güzel, iyi bakalım. O zaman bir 10 gün kadar sonra herkesi bekliyoruz. Dediğimiz gibi 13 Haziran İzmir, 14'ünde de İstanbul'dayız.
Evet.
Peki. Herkese o zaman görüşmek üzere.
O zaman esen kalın.
Esen kalın.